Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde standart yayların nasıl çizildiğini göstermeye çalışacağım. Öncelikle bir part dosyası açıyorum. File, New, Part diyorum. OK diyorum. İsmine yay diyebiliriz. Evet, öncelikle yayımızın çapını ve eksene olan mesafesini çizip Sketch'te dış hatlarını belirlemiş olacağız. Bir sketch açalım beraber. Sketch diyorum. ZX'e tıkladım. Bir tane daire çizeyim. X'i yakaladı bakın. X'i bu şekilde yakalattırıp bir daire çizelim. Ne olsun arkadaşlar bunun çapı? Ne diyelim, 6 olsun. 6 olur, 5 olur. Bu size kalmış. Standart çapınız neyse onu kullanabilirsiniz. Evet, X olan mesafesini ben 30 yazayım. 30 olur, 25 olur. Bunu kataloğa göre siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi yayı çizerken benden öncelikle daire çapını, sonra da dairenin merkezini isteyecek. O yüzden bu ekseni benim nokta şeklinde yapmam gerekiyor. Şu an nokta şeklinde fakat bakın sketch'ten çıktığımda sadece daire görünür. Merkezindeki nokta görünmüyor. Ne yapmam gerekiyor? Noktaya bir kere tıklıyorum. Diyorum ki bunu görünür yap. Bakın şurada Construction Standard Element hangi Sketch Tools'un içinde. Buna tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şu an görünür oldu. Yani Sketch'ten çıktığımda bakın hem daireyi hem de noktayı görebiliyoruz. Evet. Bu şekilde yayın kesit çapını ve merkezini belirlemiş olduk. Şimdi bir yayın center curve'ünü, yani çapın takip edeceği spirali ekstra çizmemiz gerekiyor. Bunu nerede yapıyoruz? Start, Shape, Generative Shape Design. Burada bakın arkadaşlar, Spline hemen yanında Helix komutunu kullanacağız. Tıklıyorum. Start point soruyor bana. Diyorum ki burası start point'im. Eksen, hangi eksenin etrafında sen diyor spirali oluşturacaksın? Ne yapıyorum? Eksen olarak Z eksenini seçiyorum. Kesit araları, yani iki kesit arasındaki mesafe ne kadar olacak diye soruyor. 10 diyorum. Toplam boyu ne olacak? Hadi 90 milim diyelim. Dediğim gibi bunu kataloğunuza göre siz şekillendirebilirsiniz. Bu ölçüler kataloğa göre belirlenecektir. Ben şu an gayri ihtiyari afaki olarak değerler veriyorum. Evet, buna da okey dedim arkadaşlar. Şimdi Dairemizi çizdik. Dairemizin merkezi belli. Takip edeceği kontur spiral belli. Ne yapmamız gerekiyor artık? Bu durumu CATIA'ya çevirmemiz gerekiyor. Start diyorum. Mechanical Design, Part Design. Evet, Part'a geçtim. Burada bakın bir komutumuz var. Rip. Rip'i seçeceğim. Okey. Diyor ki ben bunu part body'nin için çizeceğim. Okey miyiz diyor. Ben de tamam diyorum. Profil. Sağ tuş deyip Go to Profile Definition. Ne yapıyorum? Daireyi çizdim. OK dedim. Center curve istiyor benden. Takip edeceği konturu istiyor. Bakın onu da işaretledim. Zaten yayın şekli şemali oluştu. Ne yapıyorum? Pulling Direction deyip Z eksenine paralel olacağını söylüyorum. Evet. Akabinde OK diyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yaylarınızı çizebilirsiniz. Ya renk verebilirsiniz buradan. Ne yapalım? Yeşil yapalım. İşte konturları hide edelim. Sadece katı kalsın. Şu şekilde. Evet. Spiral bunu biz daire yaptık kesitini. İsterseniz kare de yapabilirsiniz. O zaman da nasıl olacak? Şöyle yapalım o zaman da. Mesela ne olsun? Bu daire olmasın. Şöyle kare olsun. Şu şekilde daireyi sildim. Sileyim hemen. Şöyle. İşte ne olsun? Kesiti ölçülendiriyorum. Burası ne olsun? 6 olsun. Boyu 3 olsun gibi. Okey dediğimde hata verdi. Neden hata verdi arkadaşlar? Çünkü burada rip yaparken edit diyorum. Bakın benim şu an seçmiş olduğum kontur daire değiştiği için hata verdi. Ne yaptım? Bunu tekrar seçmem gerekiyor. Go Profile Definition. Ne yapıyorum? Geliyorum kare buradan şu sketch'e tıklayıp kareyi seçiyorum. OK diyorum. OK diyorum. Bakın şu anda kare bir yay çizmiş olduk. Bu son yaptığımız karışmış olabilir. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Tekrar sketch'e girdim. Şu şekilde kareyi çizdim. Daireyi sildim. Karenin boyutunu 6 yaptım. 3 yaptım. Sketch'ten çıktım. Hata verdi. Rip hatalı görünüyor. Edit diyorum. Tekrardan profile sağ tuş yapıp Go to Profile Definition diyorum. Sketch'e bir kere tıklayıp ne yapıyorum? Kareyi seçiyorum. OK diyorum. OK diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Kare kesikli bir yay çizmiş olduk. Evet, uygulamalarınızda bu şekilde yay çizebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.